Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki otuz beş yıllık savaş sekiz Ağustos'ta Amerika Başkanı Donald Trump'ın ev sahipliğinde Beyaz Saray'da imzalanan tarihi anlaşmayla sona erdi. Törene Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan katıldı. Taraflar askeri çatışmaları süresiz olarak bitirme ve diplomatik ilişkileri yeniden kurma kararı aldı. Anlaşmanın en dikkat çeken maddesi, Azerbaycan'ın batı bölgelerini Nahçıvan üzerinden Türkiye'ye bağlayacak, Ermenistan'ın Syunik bölgesinden geçecek kırk üç buçuk kilometrelik Zengezur Koridoru'nun geliştirilmesi ve işletilmesi hakkının doksan dokuz yıllığına Amerika'ya verilmesi oldu. Uluslararası Barış ve Refah için Trump Yolu adıyla hayata geçirilecek proje, otoyol, demiryolu, enerji hatları ve fiber optik altyapıyı kapsayacak. Amerikalı yetkililer koridorun milyarlarca dolarlık yeni ticaret ağı oluşturacağını, Rusya, İran ve Çin'in ise bölgedeki etkisini zayıflatacağını belirtiyor. Koridor, Türkiye ile Azerbaycan arasındaki kara bağlantısını güçlendirirken Orta Asya'ya kesintisiz ulaşım sağlayacak ve Orta Koridor olarak bilinen ticaret hattına yeni ivme kazandıracak. İran, koridorun Ermenistan'a kara erişimini kesebileceği endişesiyle projeye başından beri karşı çıkıyor. Rusya ise süreci Batı'nın Güney Kafkasya'daki dengeleri kendi lehine değiştirme çabası olarak görüyor. Moskova'dan yapılan açıklamada Batı'nın uzlaşma sürecini kendi rayına oturtma girişimi olarak nitelendirdi. Aliyev, bu barış Azerbaycan halkının haklı zaferinin tescilidir derken, Paşinyan, ülkemizin ekonomisine ve halkımıza yeni bir sayfa açıyoruz ifadesini kullandı.